Hey, are you ready? Let's dance. 1, 2, 3, 4. 好き好き大好き baby baby you and me, let's have a kiss, say you love me. Kiss kiss me, let's play together. Together with me. 好き大好き。
Evet arkadaşlar, şimdi evine giriyoruz. Evine girdik birinin. Şimdi bakıyoruz. Evet, güzele benziyor. Evet arkadaşlar. Ve ben buraya oturamıyorum. Denemeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, aklıma kaykay geldi. Hemen kaykaya bindim. Ama arkadaşlar oyunda bak oldu, bir yere falan oturamıyorum.
Hey, are you ready? Let's dance. 1, 2, 3, 4. 好き好き大好き baby baby you and me, let's have a kiss, say you love me. Kiss kiss me, let's play together. Together with me. 好き大好き。
Seslerden, efektlerden en güzeli buydu arkadaşlar. Bir hastalığı olanlar izleyemiyormuş. Orayı geçmişsinizdir umarım. Geçemediyseniz de çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi bu evden çıkıyoruz ve başka evlere bakacağız. Şimdi bir tane daha efekt gelsin. Ve efektimiz gelsin. İşte eve like atmak istemedim ama artık attım. Neyse dedim. Onlar da herhalde bana like atar dedim de nerede arasın ki? Nereden bilsinler. Eve girdik arkadaşlar. Ve arkadaşlar evin içi boş. Evin içi boş. Bir puan verecektim kullanılabilir diye. Onu, tam çıkacaktım, bizi evden attı. Vay çakal, vay vay vay. Bir verecektim, onu da hiç vermedim onun yüzünden. Evet, bekliyorum böyle. <laughs> Yazıyorum ki 10'da 0, 10'da 0. Şimdi şarkı gelsin biraz.
I cannot fuck with you, baby, you right. You are not for me, goodbye. You ain't shit to me. Shit to me. You ain't shit to me. Shit to me. You denied everything.
Evet arkadaşlar, şimdi ara bir mola. Ben diyorum ki bu eve 10 üzerinden kaç diyorum, hemen bakıyoruz. Unuttum çünkü 10 üzerinden çocuğum 10 üzerinden kaç veriyoruz? Bakayım. 10 üzerinden söylüyorum. Söylüyorum. 10 üzerinden 4 veriyorum arkadaşlar. Yeni hatırladım. 10 üzerinden 4 verdim ben bu eve. Yani çünkü konfetimin ihtiyacını karşıladı. Ondan sonra güzel uyulabilir bir ev. Hayvanları beslemek için girilebilir bir ev. Şimdi artık şarkımıza devam edelim. Çok sevdim ben o şarkıyı. Videonun ilk başında koyduğum şarkıları çok sevdim.
I cannot fuck with you, baby, you right. You are not for me, goodbye. You ain't shit to me. Shit to me. You ain't shit to me. Shit to me. You denied everything.
Güm güm. <laughs> Ve arkadaşlar ben videonun ilk başında sevdiğim şarkıyı koyuyorum.
Hey, are you ready? Let's dance. 1、2、3、4。好き好き大好き baby baby you and me let's have a kiss say you love me. Kiss kiss me let's fly together together with me. 好き大好き。
I love you. I love you. Meow. Meow. I love you. Ve arkadaşlar benim ilk para yatırarak aldığım eve bakıyoruz.
Şimdi kaç tane evim var Allah bilir. 4 tane evim var benim şimdi. Kaç? İglo evi başta verilen, bir daha başta verilen. Bir tane laboratuvar evim var, örümcek evim var. Bir tane de helan 4 tane evim varmış ya benim. Neyse geziniyoruz, şarkı koyayım.
Hey, are you ready? Let's dance. 1, 2, 3, 4. 好き好き大好き baby baby you and me let's have a kiss say you love me. Kiss kiss me let's fly together together with me. 好き大好き。
I cannot fuck with you, baby, you right. You are not for me, goodbye. You ain't shit to me. Shit to me. You ain't shit to me. Shit to me. You denied everything.
Hey, are you ready? Let's dance. 1, 2, 3, 4. 好き好き大好き baby baby you and me let's have a kiss say you love me. Kiss kiss me let's fly together together with me. 好き大好き。
Gets kick.
Evet arkadaşlar, ben evime 10'da 10 verdim. Siz de benim evime 10'da 10 verirsiniz bence, değil mi? Ve sizi de seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.